Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu önümüzdeki haftanın aktüel ürünleri daha çok kamp ürünleri arkadaşlar. Şöyle elimize gelen üç tane kamp baltası arkadaşlar. Şöyle normal kamp baltası. Bunun fiyatı arkadaşlar beş yüz yetmiş dokuz lira. beş yüz seksen liralık arkadaşlar. Kamp baltası. Artı bir de küçük kılıfı var arkadaşlar. Bu da fonksiyonel kamp baltası küçük olan arkadaşlar. Şurada ekstra vida açma aparatları da var. Bunun fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Yani iki yüz seksen lira. Büyük kamp baltası arkadaşlar. Artı ufak bir bıçak, testere artık nasıl derseniz. Bunun fiyatı altı yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Şurada tutma yeri, kemer tutma yeri. Fiyatı altı yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Ekstra şuradan dediğim gibi ufak bir bıçak testere biçimi yedek olarak içinde mevcut. Büyük kamp baltası arkadaşlar. Fiyatı altı yüz doksan dokuz lira.
Normal çelik kamp baltası. Fiyatı beş yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Küçük fonksiyonel kamp baltası arkadaşlar. Fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. on yedi Mayıs Cuma günü satışlarda olacak. üç çeşit kamp baltası arkadaşlar. Çadır, hamak, tek kişilik, altı kişilik çadırlarda gelmiş. Onları maalesef açamadığımız için videosunu çekemiyorum. Yarın bütün ürünlerin tek halinde videosunu çekip kanalımızda paylaşacağız. Alan herkese şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Destek amaçlı kanalımıza abone olup yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Herkese hayırlı alışverişler.